Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün kızımın ve çocuklarımın çok sevdiği güzel bir içecek paylaşmak istiyoruz. İsmi neydi Sudi'cim?
Elmalı smoothie tarifi.
Evet, elmalı smoothie tarifi.
Smoothie, aynen.
Özellikle çok sıcak günlerde içilebilecek soğuk bir içecek.
Aynen. Evet.
Yani bunu sizlerle paylaşmak istedik. Artık yavaş yavaş havalar ısınmaya başlıyor. Burada malzemelerimizi sayalım. Bir buçuk su bardağı,
Sütümüz var. Ee, bir orta boy elmamız var. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz ve bir tatlı kaşığı balımız. Bir de bir bardak, yani yarım su bardağı cevizimiz var.
yarım su bardağı.
Ama siz isterseniz badem içi yapabilirsiniz.
Gerçeği badem içi aslında.
Badem içi, biz badem içi olmadığı için ceviz yapıyoruz.
Evet. Üzerine de servis anında tarçın yapıyoruz.
Evet. E, içine de tarçın var aslında.
Birazcık katıyorsun.
Evet, tabii. Üstüne de tarçınla da süsleyeceğiz yani.
Tamam, o zaman elma da kırmızı elma olmak zorunda.
Evet.
Bunu da belirtelim.
Evet.
Elmamızı da güzelce yıkadık.
Ee, e, şimdi elmamızı e, çekirdek dört parçaya bölüp çekirdeklerimizi ayırıp e, kabuğunu soyacağız.
Evet.
E,
Evet, öncelikle kızımın dediği gibi güzelce yıkadığımız elmamızı çok derin olmayacak şekilde kabuğunu soyacağım ve dörde böleceğim. Evet, elmamızı güzelce soyduk ve şöyle o ortasındaki çekirdeklerini de çıkarıyoruz. Şöyle hafiften çok derin olmayacak şekilde. Artık şimdi oyacaklar da var ama tabii biz anne usulü yaptığımız için ve tekrar bunu da ikiye bölüyoruz. Elmamız dörde dört eşit parçaya bölünmüş oluyor.
dört eş.
Evet, şimdi ne yapıyoruz kızım?
Şimdi sütü e, blenderımızın içine alıyoruz.
Parçalayıcımızın içine şöyle dök bakalım.
Evet.
Buradan katıyoruz ki şey olmasın, tamam mı?
Evet.
Şuraya.
Şimdi e, diğer malzememizi ekliyoruz.
Evet.
İşte elmamızı şöyle.
Evet. Yavaş yavaş.
E, ondan sonra yoğurdumuzu.
Evet. Tamam, onu alayım ben kızım.
Ondan sonra e, balımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı.
Onun hepsini indir anneciğim.
Evet.
Şöyle kaşıkla karıştır gibi dersen süte kalmaz. Heh, şöyle karıştır. Şöyle bir tane.
Tamam.
Tamam. Şimdi cevizlerimizi
Evet, cevizlerimizi.
ilave ediyoruz.
Bunları püre haline gelecek e, şekilde iyice püre aynen parçalayacağız.
Parçalayacağız. İçine tarçın ediyor muyduk anneciğim?
Evet, tarçınımızı da koyuyoruz.
Tamam. Bir çay kaşığı kadar az.
Aynen ye, aynen.
Evet. Ve şimdi parçalayıcımızı takıyoruz. Evet, ne yapıyoruz? İyice, değil mi?
Püre haline gelecek şekilde.
Evet.
Püre haline gelene kadar blenderdan geçirdik.
Geçirdik. Şu an hepsi, bütün malzemeler karıştı.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Evet.
Ve çok güzel oldu. Hele hele badem olursa daha muhteşem oluyor.
Evet.
Onu belirtelim.
Evet.
Şimdi servis yapacağımız bardaklarımıza alıyoruz. Önce tarçınları sepeleseydik. Evet, bardaklarımıza aldık içeceğimizi.
Pipetlerimizi koyuyoruz.
Ama tarçını sepeleyip öyle etseydin kızım.
Önemli değil anne. Fark etmez.
Öyle mi?
O senin şeyine kalmış.
Hafif şöyle tarçın yapıyoruz.
Evet. İçinde de dışında da süs olmak için tarçın.
Ama gerçekten muhteşem bir içecek.
Hatta şimdi gözünün önüne tadıyorum.
İçinde her şey var çünkü çocuklarımız için özellikle muhteşem bir içecek.
Efsane.
Değil mi? Şimdi servisi yapalım Sudeciğim.
Çok güzel.
Servis yapacağımız tepsimizi alıyoruz. Evet, kızım hemen dayanamadı, içti. Lezzeti harika olduğu için. Evet, hepinizin çocuklarla yapabileceğiniz, çocuklarınızın yapabileceği bir içecek. İçinde elması var, sütü var, balı var.
Cevizi var. Evet, tarçını var.
Hepsini dengeleyici.
Üstüne de süslemek için tarçını var, evet.
Evet, bence bu içeceği herkes denesin diyorum.
Hem doğal hem de güzel, tatlı, katkısız, evet.
Katkısız değil mi? Evet, yazları özellikle o sıcaklarda yapıp
Ya isterseniz çok sı- sıcak havalarda buz da ekleyebilirsiniz, küp buz.
yani bir tane değil mi?
Ama biz şu anda ilkbaharlarda olduğumuz için buza gerek kalmadı.
Evet.
Gerek yok.
Teşekkür ederim güzel kızım. Ellerine sağlık. Afiyet şifa olsun.
Kanal evet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet, kızımın söylediği gibi beğeni ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.